Kaza sabah sıfır yedi sıralarında Aksaray-Ankara Karayolu Acıpınar mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Balıkesir Bandırma'dan yola çıkan Nurhan Hazer'in idaresindeki yolcu otobüsü sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole devrildi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ambulans, itfaiye ve jandarma ekibi sevk edildi. İlk belirlemelere göre kazada yedi kişi hayatını kaybetti, yirmi dokuz kişi ise yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi ve özel hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralıların bazılarının durumunun ağır olduğu bildirilirken hayatını kaybedenlerin kimlik tespit çalışmaları devam ediyor. Vali Mehmet Ali Kumbuzoğlu sabah saatlerinde meydana gelen otobüs kazası sonrası kaza yerinde incelemelerde bulundu, bilgi aldı. Açıklamalarda bulunan Vali Kumbuzoğlu şu ifadeleri kullandı.
Bugün maalesef Balıkesir'den Kapadokya'ya gitmekte olan bir tur otobüsümüz ilimize yirmi beş kilometre kala Acıpınar mevkiine yolun sağ tarafına devrilmesi suretiyle bir trafik kazası meydana gelmiştir. İlk tespitlere göre kırk bir yolcu, bir rehber, iki şoför olduğu tespit edilmiştir. Ve maalesef bu tür kazalarda bu tür olayları yaşıyoruz. Ee, birazdan hastaneye geçeceğim. Rahmete yürüyen bütün meftunlara, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Umarım ki benzeri olayların yaşamamasını Allah'tan temenni ediyorum.